Merhaba arkadaşlar. Şimdi sarıyer böreği yapacağız çıtır çıtır. Şöyle tarif edeyim. Burada beş su bardağı un var. Bir tatlı kaşığı tuz atacağım şimdi. Tuzu atıyorum. Ondan sonra şöyle içinde, ben makineyle de karıştırabilirsiniz. Şimdi telefonla çektiğim için karıştıramadım. Bir buçuk su bardağından biraz fazla da su atacağım. Şöyle, bu bir su bardağı, normal su bardağı ile bu ölçeklerin bir kap diyorum ben bunlara. Bir su bardağına eşdeğer oluyor. Şimdi su bardağını da göstereyim. Bildiğimiz standart su bardakları. Bundan da işte üç bölü dört kadar su daha ekliyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. on dakika yoğuracağım makineyle. Elde de aynı. Önce hafif ayarda yoğuruyoruz. Ondan sonra da birazcık daha yüksek ayara geçeceğiz. Pürüzsüz bir hamur elde edene kadar yoğrulacak. Arkadaşlar, hamur yoğururken makinenizde, e, makinenizde kesinlikle bir, bir tık yüksek devire getirmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü bunlarda dişli sistemi var ve o dişli sistemi e, güç alamadığında hareket edemiyor. Benim hamurum da dışarı çıkmak üzere. E, şöyle söyleyeyim. Mesela diyelim ki bir yokuş çıkıyorsunuz. Yokuşu yürüyerek mi hızlı çıkarsınız? Yoksa koşarak mı? Koş, koşarak hızınızı aldığınızda e, daha çabuk ve kolay çıkarsınız. Aynı mantıkta. O yüzden korkmayın makinenizi e, hızlı çalıştırmaya. Bu da ek bilgi olsun. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi dört parçaya böleceğiz. dört tane e, ürün çıkacak, e, hamur çıkacak. Size şöyle gö- keyifle kullandığım bir ürün. İnanılmaz güzel. Bundan mutlaka edinin derim. Şimdi kesiyorum. Şöyle önce ortadan ikiye kesiyorum. Sonra da şöyle bu kısmı birazcık daha daraldım. Dört tane parçayı yuvarlayacağım şimdi. Şimdi burada yetmiş beş gram tereyağı var. Burada da yarım su bardağı, yani bir çay bardağı sıvı yağ var. Şimdi bunları karıştırıp eriteceğim. Şimdi erittim. Biraz ılık olması gerekiyor. Şöyle diyorum. Şöyle şurayı sürelim. Fırçayla. Aslında kıl fırçam vardı ama bulamadım. Şöyle bunu kapatıyoruz üstüne. Sonra bunun üstünde yağlayacağız. Bu şekilde. Bütün bezeleri bu şekilde yapacağız. Sonra iki saat dinlendireceğiz.
Bu yağ olayı kolay açılmasını sağlayacak. Böyle koyduk. Şimdi kapağını da kapatalım borcamın. Streç film de sarabilirsiniz. Ondan sonra iki saat dinlendireceğiz. Dolapta da olabilir. Şimdi burada e, yarım kiloya yakın kıyma var ve iki tane, üç tane de soğan var. Bunları doğradım ve ikisini birlikte e, kıymayı buzluktan çıkarmıştım. Kavuruyorum. Sonra karabiber ve tuz atacağım. O kadar. Evet arkadaşlar, şimdi hamurlar burada yağını bayağı çekti. Bu kolay açılmasını sağlayacak ve çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Şimdi teker teker hamurları yapmaya başlıyorum. Yağlı bir zeminde yapacağız. Unu unutun. Şimdi buraya böyle yağ döküyorum. Böyle. Önce şöyle bir şu merdane ile açıyorum. Aslında mermer yüzeyde en güzeli olur ama bunun da tutuculuğu var. Sonra elimle açmaya başlayacağım. Şöyle şu şekilde en ince şekilde açacaksınız. Hatta şöyle yağ dökmeye dökerek yapıyorum. Mümkün oldukça şöyle böyle çeke çeke de yapabilirsiniz. Bakın böyle çeke çeke lastik gibi. Böyle aslında bunu fırlat <laughs> döndürerek yapıyorlar ama şimdi hamuru böyle açtık. Yırtılmaları dert etmeyin çünkü saracağız. Sadece şu kenarları mümkün olduğunca çok açın ve açtıktan sonra da katlarken bu kenarları kopartacağız ki hamurumuzun çıtırlığını yok etmesin. Şimdi arkadaşlar şöyle kıvırıyoruz bunu içeri doğru. Şöyle. Mümkün oldukça şu ince uç kısmını açıyoruz. Şuraları. Bunlar hamurun çıtırlığını yok eder eğer kalın kalırsa. Ve eğer ki açamadıysak birazdan kalan hamuru oradan kenarından alacağız. Şöyle göstereyim. Bakın şurası mesela bu yırtıldı. Bunu buradan böyle çekip alıyoruz. Koparıyoruz. Şurada da bunu böyle şu para, hamuru bu kısmını, şu açılmayan kısmını yani alıyoruz.
Böyle koyduk. Şuradan hafif kapatıyoruz. Şurayı da. Sonra ilk başta şöyle hafif bol sarıyoruz. Şöyle lastik gibi zaten hamur. Sonra şöyle çevirelim. Sonra tekrar bu kenarını kapatalım birazcık. Şimdi sarıyoruz. De kenarlarını çekerek, kapatarak ve dediğim gibi yine bakın. Şunlar kalmayacak. Ya çok açacaksınız ya da alacaksınız kalan kısmı. Bunlar böreğinizin çıtırlığını engeller. Şimdi böyle sardık. Şöyle katlıyoruz. Şunu şöyle ortaya, bunu da böyle ortaya getirip şöyle yapıp dışarıdakiler gibi şöyle tepsiye koyuyoruz. İki tane daha yapacağız. Sonra olay bitecek. Evet arkadaşlar, üzerini de yağladık. Bayağı bol yağ. Ee, ve şimdi yüz doksan derece önceden ısıtılmış fırına süreceğiz. yirmi yirmi beş dakika kızarmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar börek çıktı. yirmi beş dakika falan pişti. Şu an size çıtırlığını şöyle çok sıcak göstermek istiyorum. İşte böyle bir börek oluyor. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, böreği kesiyoruz. İçine de bakmak isterseniz iç kısmını da gösterelim böyle. Afiyet olsun tekrardan.